يلا خلص اتعشوا معنا. وين بدو وين؟
Bir de evlerinin içine.
هذا إذنتي أبو فتحي، هذا إيه. إيه.
Git. Git sen.
Bir haram gelmişler.
محمود يلا.
İnşallah kimlik, ben okula gideyim, hastahane gideyim. Vallahi ben kimlik yok.
Dün buralığı su bastı. Bunların Suriye'den gelmişler. Kocası yok. Komşular yardım ediyor. Bakın evine eşyasını bütün hep çöpe atıldı. Yazık bunlara bir yardım. Yetkililerden bunlara bir yardım. Buzdolapları yok, makineleri yok, televizyonları yok. Perperişanlar içeride. Kimse bakmıyor genlere, kimlikleri yok.
يعني بلكي يعملوا لنا كمالك، نقدر نتحرك، نقدر ناخذ راتب هلال، يروحوا للمشفى، يروحوا المدارس الأطفال. جينا احنا من سوريا برمضان وما صار لنا كملك، والبيت طافي كذا، وعندي 4 أولاد، 3 ولد وبنت، وكملك مامن، والناس بدها بس.